Ölüm, Allah'ın kitabını mutala etme nimetini elinden kapacak. Ölüm, Allah yolunda nasihat etme lüksünü elinden alacak. Ölüm, Allah yolunda ayaklarının tozlanmasına mani olacak. Ve bunlara mani olduğu gibi senin amel defterine ecir yazdırmaya, sevap yazdırmaya da mani olacaktır. Allahu Ekber. Yalnız akıllı olan müminler, ferasetli olan müminler toprağın üstüne öyle bir yatırım, toprağın üstünde öyle bir eser bırakmaları lazım ki o bıraktıkları eserlerin ecri toprağın altına doğru akması lazım. Bakın bu formül beşerin aklına ve kalbine doğacak bir şey değil. Bu formül Allah'tan vahiy alan, Allah'tan ilmen beslenen bir peygamberin dudakları arasında ancak gizlidir.